Selamun aleyküm arkadaşlar. Tekrardan herkese merhaba. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Boramızın ikinci partını çekiyoruz. Durum şu anda bu. Şimdi temizliğini yapacağım birazdan ve nasıl olması gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, aynı şekilde devam ederek bunları sizlere anlatacağım. Triger kayışının birinci partide değiştiğini, devir pompasında değiştiğini söylemiştim. Fakat devir pompasında daha şimdiden hafiften bir tatlı boşluk var. Onun için mecbur onu da değiştireceğiz. Zaten bir o kalıyor. Bilyada da hafif tatlı ötme var. Kısa bir zaman önce takılmış. Fakat önemli bir nokta, risk edemeyiz. Ondan dolayı temizlikten başlıyoruz işimize. Hadi inişe koyulalım. Evet arkadaşlar, temizliğini yaptık, hazırladık gördüğünüz gibi. Pırıl pırıl ve şimdi kep ve keçeden başlayarak toplamaya başlıyoruz. Şu şekilde ince bir yüzey sıvı contayı çektik kepimize ve oturduğu yeri de temiz olması gerekiyor. Temizliyoruz. Keçe ile birlikte paralel yerine takıyoruz. Keçemizin içini hafiften yağladık. Dış kısmına yağ gelmeyecek şekilde dış kısmı kuru kalması gerekiyor arkadaşlar. Keçemizi yerine takacağız. Keçe tersten takacağımız için dikkat ediyoruz. Keçeyi ısırtmadan takmamız gerekiyor. Bilginiz olsun. Aynı şekilde eksantriğimizin üzerine de bir damla yağ damlatıyoruz. Çünkü kepi takacağız. Kuru bir vaziyette takamayız. Şu şekilde yağladık ve şimdi kepimizi oturtuyoruz. Evet, şimdi cıvatalarımızı sıkacağız. Evet, gördüğünüz gibi taktık. Şuradan çok hafif sıvı conta taşmasını gördük. Gayet başarılı, fazla aşırı değil. Ve külbütör kapak contasının oturacağı yeri de tertemiz, pırıl pırıl temizliyoruz. En ufak bir yağ ve sıvı kalmaması gerekiyor. Ve çok önemli bir husus arkadaşlar, bahsetmek istiyorum. Eski kalıntı sıvı contaları kesinlikle motorun içine düşürmeden temizliyoruz burada. Yani motorun içine düşmesi hayati bir tehlike. Neden? Küçücük bir yağ süzgeci. Yani şöyle şu kadarcık bir şey. Küçük bir yağ süzgeci ve onun içine biriken Sıvı conta atıkları, artıkları, kalıntıları onu tıkayacak ve motorumuz belki de yatak saracak ve büyük masraflar bize çıkaracak. Bundan dolayı bu konuya, özellikle bu konuya çok dikkat ediyoruz. Şimdi külbütör kapak contasını, şuranın üst kapağını, plastik kapağı öncelikle geçiriyoruz. Burada bir plastik kapak var. Devamında da kapağın kendisini geçiriyoruz. Plastik kapak dediğim kapak bu kapak arkadaşlar. Mümkün olduğunca temizledik. Artık cam gibi olmuş. Çok fazla da kurcalamaya gelmiyor. Her an kırılacakmış gibi duruyor. Ondan dolayı mümkün olduğunca kurumunu temizledik. Ve yerine oturtturduk. Şimdi külbütör kapağını takacağız. Külbütör kapağımızı da temizledik. Pırıl pırıl. Şimdi contayı oturtturacağız ve contayı oturtururken nelere dikkat ediyoruz? Onlardan bahsedeceğim. Contada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar şu keskin noktalarda. Hatta ince bir şeyle göstereyim ben. Bir saniye. Şunun gibi şöyle keskin noktalara hafiften çok az sıvı conta sürüyoruz. Burada da şu köşe, burada şu köşe. Şimdi üzerine oturtturacağım. Öncelikle alt kısım olan şuraya sıvı conta sürüyorum. Şuraya ve şuraya keskin olan noktaları unutmayın. Diğer geri kalan hiçbir yerine kesinlikle sıvı conta sürmüyoruz. Ve kupkuru kalması gerekiyor ki kapak üzerine baskı uyguladığında kaymasını sağlamasın. Yani sıvı olan adı üstünde sıvı conta olursa eğer kayar ve tam olarak sıkışmaz. Ama altı ve üstü kuru olursa hiçbir yere kayamaz ve sıkışma sağlar ve o sıkışmayla da birlikte sızdırmazlık sağlar. Bahsettiğim nokta contanın üzerinde ve motorun üzerinde arkadaşlar. Şimdi contamızı dikkatli bir şekilde oturtturacağız. Evet, külbütör kapağımızı üzerine koyduk. Şimdi saclarımızı doğru şekilde takmamız gerekiyor. Ve elimizi çabuk tutmamız gerekiyor ki sürmüş olduğumuz sıvı conta kurumadan bu işlemi yapalım. Biz bunu sökerken şu şekildeydi. Şu köşe yanlış olduğunu söylemiştim. Bu şekilde değil arkadaşlar. Şu şekilde olması gerekiyor ve şu kenar kısım içeride bu şekilde olması gerekiyor. Doğru olanı bu. Yoksa ne olur? Şu plastiğimiz nerede o? Kırılır ki zaten kırılmış gördüğünüz gibi. Eğer ki onu yanlış takmamış olsalardı onun burada oturduğu şu yuva var. Bu yuvaya oturur ve bu plastik kırılmazdı. Yani neymiş? Eğer ki o sacı yanlış takarsak triger kapağının karşılığı olan bu plastiğimiz şuradan kırılırmış. Şöyle görelim. Gördüğünüz gibi bunun oraya gelen kısmı kırık. Şimdi bu parçayı bulamadık da. Yani şu şekilde karşıladığı, bakın burada yuvası var. Tam yuvayı karşılamış olsaydı kırılmayacaktı. Karşılamadığı için de kırıldı.
Onun için önemli. Önemli olduğunu söylemiştim. Neden önemli olduğunu da böylelikle söylemiş olayım. Buradaki temizlik işlemlerimizi hazırladık. Ve devir daimi çıkarmaya çalışıyorum. Ama o ben gelmeyeceğim diyor. Zorla da olsa şu levye yardımıyla çıkardık. Neden çıkmadığını bakın çıktı, hala gelmek istemiyor. Çünkü bakın şuraya. Şu kırmızı pislikleri görüyor musunuz? İşte o kırmızı pislikler yüzünden gelmek istemiyor. O kırmızı pislikler arkadaşlar sıvı conta. Yani gereksiz bir sıvı conta. Hiç böyle burada olmaması gereken bir sıvı conta. Neden olmaması gerekiyor? Zaten contası var şurada. Tabii sıvı contadan artık gözükmüyor. Kısa bir zaman önce takılmış fakat artık çürümeye başlamış. Bakın yeni duruyor. Fakat şuraya baktığınız zaman içeriden çürümüş artık. Alüminyum olan kısmı oksitten çürümüş. Neden bu hale alıyor? Neden çürüyor? Çünkü antifrize çeşme suyu doldurmuşlar. Araç sahibinin söylediğine göre. Şu kısımlar falan siyah sıvı conta kullanılmış. Böyle bir devir daim. Bakın antifriz var burada. Gördüğünüz üzere kırmızı antifriz. Yani şöyle tavada da gözüküyor. Bu pas değil, antifriz. Fakat antifrizle birlikte çeşme suyu kullandığımız zaman ya da kuyu suyu bu hali alıyor yeni devir daim. Markası da belli değil. Herhangi bir markası üzerinde maalesef yok. Ben göremedim en azından. Sizler görüyorsanız yorumlar kısmına yazın. 2015 yazmış. 2015 üretimli fakat yani bence daha fazla rafta beklemiştir. Belki de hani iş olsun diye oraya 2015 yazmış olabilme ihtimalleri de yüksek. İşte bundan dolayı da Arslan Usta bu devir daimi değiştiriyor. Ne olduğu belli değil çünkü. Şimdi de devir daimin oturduğu yerin temizliğini yapacağız. Sıvı conta, çekomastik, oraya düşen parçalar falan varsa onları alacağız. Ve yeni devir daimi takmaya hazırlayacağız bölgeyi. Evet arkadaşlar, devir daimimizin oturacağı yeri temizledik, kuruladık. Sıvı conta, pas, herhangi bir şey kalmadı. Şimdi geçiyoruz setimize. Setimiz devir daimli set olmadığı için devir daimi mavi mavi, eskayf ve kayışımız Şöyle göstereyim. İna marka her zaman olduğu gibi. Ellerimiz yağlı ve kirli değil. Kayışı tutarken, takarken, montajını yaparken bunlara dikkat ediyoruz. Bu da gördüğünüz üzere gergi bilyamız ve içinde şöyle pulu ve somunu da çıkıyor arkadaşlar. Şimdi montaja geçiyoruz. Montajda lastiğini yerine taktık ve gres yağını sürdük bile gördüğünüz gibi. Kesinlikle ve kesinlikle sıvı conta kullanmıyoruz ki hele ki yeri temiz ise, yani paslı, çürük falan değilse. Bunda şöyle sac var. Sacımızı hafif yukarı kaldırarak devir daimimizi sıktık. Bu arada sente işaretlerini de göstereyim. Bir tanesi şu karşıdaki oka geliyor. Şu şekilde hop OT. Ve arka tarafta da arkadaşlar, krankta da şöyle bir kapağımız var. O kapağı söküyoruz ve o kapağın altında şöyle bir işaretimiz çıkıyor. Evet, şu görmüş olduğunuz, bir saniye. Daha net gösterebilir miyim? Evet, şu görmüş olduğunuz çizik ve işaret. Arka tarafta burada olmuş oluyor. Tabi yine de ona tam güvenmemek gerekiyor. Eğer kuşkulu bir araçsa bujiden, üst ölü noktadan ayarlamamız daha doğru olacaktır. Evet arkadaşlar, kayışımızı taktık, gergimizi ayarladık, motor kulağını da bağladık. Gördüğünüz gibi motor kulağının ayarı da önemli. Motor kasıntıda kalmaması gerekiyor. Ve şimdi yukarı kaldırıp altını toparlayacağız. Şimdi geçenlerde bir Passat videosu çekmiştim arkadaşlar. Ona benzer bir durum. Şöyle, şu görmüş olduğunuz üst kasnağın işareti ve şu göbekte gördüğünüz üzere iki tane fazladan delik var. Onu ben bu şekilde de takabilirim. İstersem şu şekilde de takabilirim. Bu şekilde takarsam eğer kasnaktan bunu senteye getiremezler. Yani buradan. Onun için ne yapmam gerekiyor? Buradan takmam gerekiyor. Çünkü şurada görmüş olduğunuz beyaz nokta kasnağın işareti ve tam olarak oraya gelmesi için burada takmam gerekiyor ki daha sonra dışarıdan senteyi kontrol eden birisi olursa yanılmasın, yanılgıya düşmesin. Passat'taki olduğu durum gibi. Evet arkadaşlar, toplamış bulunuyoruz. Suyunu henüz doldurmadık. Bir marş yapacağız. İlk marş bakalım nasıl olacak. Ondan sonra da videomuzu kapatacağız. Tertemiz pırıl pırıl her tarafını toparladık. Bas oğlum marşa. Evet.
Gayet güzel çalıştı. Usta Bey. Fazla çalıştırmaya gerek yok. Şimdi çalıştırmışken gergisini de kontrol edeceğim. Ondan sonra kapağını kapatacağım. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Keyifli bir işti benim için. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.